Merhabalar, evet erkek bebekte alt değişimi nasıl olmalı? Evet, kız bebişte <laughs> ayrı oluyor, erkek bebekte ayrı. Dikkat etmek, nasıl yapacağımıza dikkat etmek gerekiyor. Öncelikle tabii ki aç olması gerekiyor bebişin. Çünkü bebeklerde mide kapakçığı olmadığı için ayağını kaldırırsam kusar. Bir de bebeklerde normalde yastık kullanmıyoruz ama böyle alt değişirken başı daha yukarıda olsun diye minik bir yastık koyabiliriz. Bütün malzemeleri ellerimi yıkadım. Bütün malzemelerini ıslak mendil kullanacaksam ıslak mendil, temiz bez, 2 tane yedek de <laughs> alabilirsiniz. Benim burada hemen elime ulaşabileceğim yer var. Pamuk su yapacaksam bu suyun içine hatta birazcık bebe yağı da koyabilirsiniz. Pamuk su yapacaksam yine poposunu kurulamak için bir bezim. Bütün malzemelerim hazır. Asla bebeği yalnız bırakıp gitmiyoruz zaten. Evet, bebişimiz aç. Bekliyor yemek. Hiçbir şekilde kalçadan çekmiyoruz. Şu şekilde kaldırmıyoruz. Her zaman dizini kıvırıp şöyle kaldırıyoruz. Eller kollar çok hareketli uyandırıyorsa, yani uyandırıyor dediğim huzursuz oluyorsa, kendini güvensiz hissediyor. Çünkü boşluk hissin, özellikle ilk aylarda moro refleksi. Kollarını şöyle yapabiliriz. Hatta şu çıt çıtın biriyle şuradaki çıt çıtı şu şekilde, yani gerçi duruyor ama ellerini yine çıkarmasın diye şuradan çıt çıtlayabilirsiniz. Bantlarını açıyorum ama bırakmıyorum boş çünkü tenine yapışabilir. Şöyle hemen bacaklarını kaldırdım. Hemen kirli şeyi şöyle bezin içine alıyorum. Her zaman temizden kirliye değil mi? Şimdi kirliyi temiz kısma bulaştıramam. Islak mendil ya da pamuk su. Pamuğumu alıyorum. Her şeyde kirli yeri bir daha kirli pamuğu diğer yere dokundurmuyorum. Şu kasıklarını bir temizleyelim aralarını açıp. Şimdi arkasını çevirdim. Şöyle kasıklarını çevir yaptım. Pipisini asla çekmiyoruz. <laughs> Çünkü böyle ucunu açın derler. Daha hem tahriş olur hem de enfeksiyon olabilir. Pipisini şu şekilde yukarıdan aşağı, hani şöyle düşürün. Hafifçe nazikse şöyle temizliyoruz. Yani alttaki pisliği yukarı yapmıyoruz. Şu şekilde pipisini temizledim. Etrafını, alt kısmını. Özellikle şurasını şöyle kaldırıp şu kısımlarını temizleyin. Tahriş olur. Yine bir tane daha aldım. Testislerini ezmeden, şöyle ezmeden. Onun için suya biraz yağ koymak iyi oluyor. Şöyle sıyırarak şu şekilde hep bezi bakın değiştiriyorum. Çeviriyorum temiz kısmını. Şöyle sıyırarak aldım. Yine aynı şekilde poposunu şu kenardan, popo deliğine çok böyle uyarmadan kenarından şöyle bir aldım. Başta bu kadar çok kullanırsınız ıslak mendilli pamuk ama sonra şöyle aldın, hemen temiz kısmını çevirirsin her şekilde. Sonra bir tane de şöyle geniş bir şekilde alıyorum. En sonunda da suyla yaptığımda şöyle genel bir kurulayım, ıslak kalmasın. Hemencecik temiz bezimi açıyorum. Elim kirliyse hemen şuradan şöyle elimi silebilirim ama genelde elimiz kirlenmiyor.
Bezimizi yerleştirdim. İyice bezi açıyoruz kenarları. Şu şekilde. Kolları böyle yapınca gerçekten çok şey yapmıyor hareket. Şöyle eğer göbek kordonu düşmediyse düşene kadar bezi içine ve düştükten 2 gün sonraya kadar bezi kıvırıyoruz. Normalde de şöyle iki parmak mesafesi, parmağım burada altta kalacak şekilde bantlıyorum. Yine burada koyuyorum. Altta kalacak şekilde bantlıyorum. Kalçadan kaldırıyorum. Şöyle badisini. Badinin burası bezin mutlaka burası özellikle erkek bebeklerde testise baskı yapmasın diye burasının bol olması lazım. Pişik kremi süreceksiniz ya da uzun uyuduğunda beze de sürebilirsiniz. Biraz yağ sıkabilirsiniz bebeğe ya da pişik kremi sürebilirsiniz. Şurası da badisinin de bol olması gerekiyor. Şöyle dört parmağınızın şurasından şöyle tutuyorsunuz. İki parmak orada, iki parmak şu şekilde bol bir şekilde tutuyorum. Çünkü bezi de dar olursa tahriş edebilir. Sonra bebeğimi güvenli bir yere bırakırım, elimi yıkıyorum. Ondan sonra karnını doyuruyoruz bebişin.